Değerli takipçilerim, merhaba. Merkezi sinir sisteminizi dengeleyici uygulamaları, bilgileri öğreteceğim bu serinin ikinci bölümünden hepinize merhaba. Biliyorsunuz dün diyafram nefesinin nasıl alınıp verildiğini öğrenmiştik. Sinir sistemimizi dengede tutmak için, sakin ve dingin olabilmek için. Çünkü sakin ve dingin bir zihne neden ihtiyacımız var? Önce kendimize, daha sonra da etrafımızdakilere daha faydalı olabilmek için, öyle değil mi? Bugün tekrar nefes teknikleriyle devam edeceğim. Fakat bugün öğreteceğim nefes tekniği yürürken de yapabileceğiniz, illa böyle oturup gözünüzü kapatmanıza gerek kalmadan uygulayabileceğiniz bir nefes tekniği. Bu nefes tekniğinin ismi 4-7-8. Bu yoga ilmine dayalı bir burundan alınıp verilen kontrol ve ritmik nefes egzersizi, bir pranayama egzersizi değil. Bu benim hocalarımdan Dr. Andrew Weil'ın uzun yıllardır uyguladığı, hastalarına uygulattırdığı bir nefes tekniği. Dr. Andrew Weil yaklaşık 25-30 yıldır Batı'da integratif medicine, yani bütüncül tıbbın liderlerinden bir tanesi. Ve hocam Weil bu nefes tekniğini düzenli olarak 2 ay boyunca sabah akşam günde 2 defa uygulandığı takdirde birçok sakinleştirici ilaçtan çok daha etkili olduğunu belirtmekte. Ben de zaten nefes tekniklerinin arka planda fizyolojimizde nasıl çalıştığını bildiğim için bunu son derece onaylıyorum. Şimdi bu nefes tekniğini, bundan sonraki nefes, bugün ve bundan sonra öğreteceğim nefes tekniklerinin kontraindikasyonları var. Yani herkes yapamaz arkadaşlar. Herkes her dilediği nefes tekniğini yapamaz. Nefes teknikleri çünkü fizyolojimizde öyle güçlü, güçlü etkiler barındırıyor ki bir takım hastalıkları, bir takım rahatsızlıkları olan kişiler bazı nefes egzersizlerini yapamaz. Bugünü kimler yapamaz? Onu söyleyeyim. 4-7-8'i kimler yapmamalı? Eğer şiddetli bir göğüs ağrısı varsa kalp krizine delalet olabileceği için hiçbir nefes tekniği uygulanmaz. Bu bütün nefesler için geçerlidir. Çok yüksek tansiyon hastası olup tansiyonu dengeleyici bir ilaç kullanmayanlar yapamaz. Ama yüksek tansiyon hastasısınız ama ilaç kullanıyorsanız dengeleyici yapabilirsiniz. Bir de son 6 ay içerisinde epilepsi krizi geçirenler yapamaz. Bunun dışında herkes yapabilir. Herkes yapabilir. Mesela bazı nefes tekniklerini diyeceğim ki yemekten hemen sonra yapmayın. Bu öyle değil. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz.
Şimdi 4-7-8 nefesini ne zaman uygulayabilirsiniz? Bence diyafram nefesini yaptıktan sonra, dün yaptığımız egzersizi yaptıktan sonra hemen ardından bir 4 nefeste bunu yapıp güne öyle devam edebilirsiniz. Veya gün içerisinde çok stresli olduğunuzu düşündüğünüz zamanlarda, paniğin yükseldiği, sakinleşmenizin gerektiğini olduğunu düşündüğünüz zamanlarda istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Gece yatmadan önce omuzlarınızda, boynunuzda, sırtınızda biriken stres yükünü hafifletmek, onları tahliye etmek için yapabilirsiniz. Tamam mı? Peki nasıl yapılacak bu? Şu şekilde 4-7-8 nefesinde burnumuzdan 4'e kadar sayarak nefesi alıyoruz. Daha sonra nefesi tutuyoruz. 7'ye kadar sayarak tutuyorsunuz, vermiyorsunuz. Sonra nefes verme sürecinde bu sefer ağza geçiyoruz. Ve 8'e kadar sayarak ağzımızdan adeta bir rüzgar sesi çıkararak arkadaşlar bütün nefesi veriyoruz. Bütün nefesi verdikten sonra tekrar burnumuzdan 4'e kadar sayarak alıyoruz. 7'ye kadar sayarak nefesi aldığımız nefesi tutuyoruz ve tekrar ağzımızdan bu şekilde adeta bir rüzgar sesi çıkararak 8'e kadar sayarak veriyoruz. Bunu 4 defa yapıyorsunuz. 4 defa yapıyorsunuz. Mesela ben şimdi hemen sizle bir defa yapayım. Şimdi burnumdan almaya başlıyorum. Ha bir de bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu nefes egzersizini yaparken enerji bedenimizin de dengelenmesi için bir nokta çok önemli. O da fire point noktası. Beni daha önce takip eden değerli takipçilerim son derece iyi bilirler bu fire point noktası ne, ama yeni takip eden arkadaşlarımız için de açıklamak isterim. Arkadaşlar, fire point noktası bedenimizdeki artı ve eksi kutupların birleştiği noktadır. Çin tıbbında da mikrokozmik yörünge olarak geçer. Bu nokta şurası. Dilinizin ucunu en ön iki dişinizin hemen arkasına hafif üst damağa değen o noktaya nazikçe getirin. İşte burası fire point noktası. Diliniz buradayken arkadaşlar, dil ucunuz buradayken merkezi sinir sistemi anında dengelenmeye başlıyor zaten. Bir de nefes egzersizlerini yaparken bu noktada dilimizi tuttuğumuzda o zaman prana, kozmik enerji, yaşam enerjisini o 9 bedenimizde birden sirküle ederken çok daha hızlı bir dengelenme olup enerji kaçağı olmuyor. Arka planda bunun medikal bir sürü faydası var. Bunu şimdi anlatmayayım. Biz nefes tekniklerine geçelim. Evet ve bunu yapmak için illa oturmak zorunda değilsiniz. Bunu bir yerden bir yere böyle koştururken falan da yapabilirsiniz 4 nefes. Aklınızda olsun, oldu mu? Ama ben şimdi sizinle beni rahat görebilmeniz için oturarak yapıyorum. Ben genelde bütün nefes tekniklerini oturarak yaparım. Zaten pranayama egzersizleri yoga ilmine dayalı medikal kadim nefesler oturarak yapılır arkadaşlar.
Ama dediğim gibi bu bir pranayama değil. O yüzden yürürken de yapabilirsiniz. Bir kere göstereceğim şimdi. Ne dedim? 4'e kadar sayarak burnumdan nefes alacağım. 7'ye kadar sayarak nefesi tutacağım ve 8'e kadar sayarak ağzımdan rüzgar sesi çıkararak adeta eforla bütün nefesi boşaltacağım. Başlıyorum. Anlaşıldı mı? Anladınız değil mi? Çok basit. Çok basit. Arkadaşlar bunu sabah akşam 4 nefes yapın. 4'er nefes ve sıkıştığınız anda, bir paniğin olduğu anda da hemen yapın. Yürürken, koşarken yapabilirsiniz. Bütünsel sağlığın temeli merkezi sinir sistemimizi dengede tutmak yatar. O yüzden biz kendimize bundan sonra çok daha iyi bakacağız. Bana söz veriyorsunuz değil mi? Çok daha iyi bakacağız. Buradan ben sizinle 10 gün boyunca bütün bugünleri çok daha rahat, dingin, rahat demeyeyim ama kendi içinizde daha dengede kalabilmeniz için, akıl sağlığınızı koruyabilmeniz için, psikolojinizi düzgün tutabilmeniz için paylaşacağım değerli takipçilerim. Sağlıcakla kalın. Yarın meditasyona gireceğim. Yarın size çok basit bir meditasyon tekniği öğreteceğim. Sağlıcakla kalınız. Görüşmek üzere.